Biz kendi transferlerimizi planlamalarımız çerçevesinde yapıyoruz. Yani taraftarı mutlu edebildiysek ne mutlu ama asıl amacımız takımın başarılı olmasını sağlayacak planlamaya sadık kalarak transfer yapmaktır. Gedson da böyle bir transferdi. Planladığımız bir transferdi. Seneye planladığımız takımın bir parçası olması gereken futbolcu olduğu için transferini gerçekleştirdik.
Sayın Başkan, hikayesiyle ilgili ne zaman başladı? Çünkü Galatasaray'a geleceği çok konuşuluyordu. Siz ne zaman istediniz transferi? Ceyhun Bey ile birlikte operasyon gerçekleşti.
Biz geçen seneden beri Gedson'u kadromuza almayı planlıyorduk. Ancak şartlarımız bugün için bunu yapabilecek hale geldi. Ve bunun için süreç daha evvelden başlamıştı. Yani planımız içerisinde olan bir futbolcuydu. Bir başka takımın ilgilenmesi neticesinde talep ettiğimiz ve almak için yola çıktığımız bir futbolcu değildi.
Sayın Başkan, bundan sonra sanırım devre arası için transfer kapandı. Çünkü yabancı oyuncu sayınız 14 ve takımdan giden olmadı. Birbiriyle paralel iki soru sormak istiyorum. Takımdan gidenlerle gitmesi planlananlarla ilgili Ljajic, Douglas, N'Sakala ve Lens bir gelişme var mı? Eğer bir gelişme olursa 8 Şubat'a kadar yeni bir hamle gelir mi sizden?
Şu an için bizim bu arkadaşlarımız, bahsi geçen arkadaşlarımız, kadro dışı olan arkadaşlarımız. Bunların gitmesi bizim yeni bir transfer yapmamızı gerektirmeyecek. Çünkü elimizde yeteri kadar futbolcumuz var ve biz bunlara güveniyoruz. Sadece sakatlıklar ve talihsizliklerle bugüne kadar istediğimiz noktada olamadık. Ama bu saatte diğer saydığınız 3 veya 4 futbolcunun gitmesi bizim transfer yapacağımız anlamına gelmeyecek. Bizim için bu ara transferde transfer söz konusu olmayacak. Elimizdekilerle yolumuza devam etmeyi planlıyoruz. Ancak şöyle bir şey daha var. Bu arkadaşlar da maalesef gitmiyorlar. Yani nasıl bir şey ben anlamıyorum. Nasıl bir futbolculuk, nasıl bir anlayış, nasıl bir profesyonellik, mesleğe nasıl bir saygıları var anlayamıyorum. Yan tarafta koşarak bir senedir, iki senedir para almayı işlerine sindirebilen arkadaşlarla doğru yapmışız, yollarımızı ayırmışız. Onların bu kafa yapılarıyla zaten sahada Beşiktaş formasına hizmet etmeyecekleri aşikarmış. Onun için yaptığımız işin doğru olduğunu inanıyoruz. Tabii ki ücretlerinin çok yüksek olduğunu biliyoruz ama biz bunların bir kısmını kompanse edelim, siz gidin dememize rağmen burada koşmayı tercih ederek gelen tekliflere olumsuz cevap veren futbolcularla yollarımızı ayırdığımız için bugün doğru karar verdiğimizi görmüş oluyoruz.
Sayın Başkan, çok fazla alışık olduğumuz bir transfer durumu değil. Ceyhun Bey, size de soralım aynı soruyu. Mart, Nisan gibi önümüzdeki sezonla alakalı yeni isimler de açıklanabilir mi? Bununla alakalı görüşmeleriniz sürüyor mu?
Evet, çalışıyoruz. Bir planımız var, planlarımız var. Gedson bunun bir parçasıydı. Başladık. Uygun şartlarda bulduklarımız, anlaşabildiklerimiz olduğu takdirde transferlerimiz devam edecektir. Ancak daha da genç arkadaşlarımızla, mümkün oldukça altyapıdan da katkı verecek çocuklarımızla yola devam etmeyi düşünüyoruz. Çünkü önümüzdeki yıllarda bütçelerimizin artık şu andakinin yarısı kadar bile olmayacağını bilerek hareket etmek durumundayız. Başka türlü bir şansımız olmadığını da biliyoruz. Ama bu şanssızlık olarak addettiğimiz konunun genç bir jenerasyonu ve Beşiktaş'ı daha da gençleştirmek ve yapılan kadroların önümüzdeki senelerce devam edebilecek halde olmasını sağlamak için bir avantaj olarak görüyoruz.
Peki. Sayın Başkan, bu arada Gedson transferi, Çaykur Rizespor'un kiralanması, o süreç ve bir taraftan da Galatasaray Kulübü'nün açıklamaları var konuyla ilgili. İlgilendik ama önceliğimiz değildi. Onun paraleline ne söylemek istersiniz bu açıklamalar ve bu gelişen Çaykur Rize kiralaması çerçevesinde?
Şimdi öncelikleri olmamış olabilir. Bizim önceliğimizdi. Bizim istediğimiz bir futbolcuydu. Galatasaray istememiş olabilir, almamış olabilir. Saygı duyuyorum. Başkanı böyle ifade edebilir. Doğrudur da. Ama bizim için Gedson önemliydi. Almayı istiyorduk. Bizim kadromuza katmayı istediğimiz futbolcuydu. Ancak şunu da belirtmek istiyorum ki yani bir taraftar istediği futbolcu geldiği zaman mutlu olabilir. Diğer taraf istediği futbolcunun kendi takımına gelmemesine mutsuz olabilir. Ama bunu belli bir ayarda yapmak lazım. Çizgiyi aşmamak lazım. Çünkü sonuç itibariyle Galatasaray'da, Beşiktaş'ta Türkiye'nin sayılı ve çok değerli kulüpleridir. Bizler sadece sahada rakip olduğumuzu düşünüyoruz. Transferlerde rekabet bizim amaçladığımız bir olay değildir. Sadece biz istediğimiz futbolcuyu almak için yola çıkarız. Ayrıca şunu da belirtmek istiyorum ki ne Gedson transferi ne Beşiktaş'ı yukarıya çeker olduğu halden, ne de transferi yapamayan Galatasaray'ı aşağı çeker. Dolayısıyla bu tür futbolcular bu kadar büyük futbol takımlarının, camiaların değerini değiştiremez. Sadece ihtiyaca binaen alınmış futbolcular olduğunu biz görüyoruz, değerlendiriyoruz. Kısacası çok uzatmadan şunu söylemek istiyorum. Hiçbir futbolcu transferi bir başka kulübü veya takımı, büyük takımları, büyük kulüpleri ne yukarıya çeker ne aşağı çeker, sebep olarak görülemez. Benim şahsi fikrim budur.
Sayın Başkan, Antalyaspor maçında tribünlerin yavaş yavaş doluluk oranı her geçen gün artıyor. Siz de hep çağrınız taraftara yönelik. Taraftarla ilgili mesajınızı alabilir miyiz?
Yani taraftarın artık pandemi döneminin verdiği yoklukta Ki desteğini artık istiyoruz. Yani bu saatten sonra sezon bitene kadar ben halen istekliyim, halen daha ümitliyim. Halen daha futbolun içerisinde her şeyin olduğunu biliyorum. Halen daha şampiyon olacağımız hissi ve arzusunu, en azından amacını taşımaya devam ediyorum. Bu sebeple en önemli tarafımız da değerli futbolcularımızın yanı sıra taraftardır. Beşiktaş taraftarından buradan rica ediyorum, desteklerini esirgemesinler. Çok büyük taraftar olduğunu onların biliyorum. Bu takımı ayağa kaldırıp başarıya ulaştırabilecek taraftarımız olduğunu biliyorum. Dolayısıyla davet ediyorum buradan kendilerini. Lütfen artık biraz daha fazla destek versinler bize.
Sayın Başkan, müsaadeniz olursa Ceyhun Bey'in de transferle ilgili duygularını merak ederiz.
Olur tabii ki.
Ceyhun Bey, Gedson transferiyle ilgili hikayesini sizden dinleyebilir miyiz? Kaç günde gerçekleşti, nasıl oldu? İndir abi.
Yani uzun süredir başkanımızın belirtmiş olduğu gibi uzun süredir zaten aklımızda olan bir oyuncu.
İndir abi.
Tabii biz yine planlamamız çerçevesinde oyuncuları hep transfer ediyoruz. Uzun süredir aklımızda olan bir oyuncu ancak şartlarımız vardı. Gelecek sezon itibariyle zaten kadromuzda olsun istiyorduk. Şu anda bildiğiniz gibi 27 tane birbirinden değerli oyuncumuz var kadromuzda. Son derece geniş bir kadromuz var. Oyuncunun da maç eksiği var. O yüzden gelecek sezondan itibaren oyuncuyu kadromuzda istiyorduk. Uzun süredir görüşüyorduk zaten. Şartlar bizim istediğimiz hale büründükten sonra da transferi gerçekleştirdik. Umarım bu sezon maç eksiğini giderecek ve gelecek sezondan itibaren takımımızın çok önemli parçalarından bir tanesi olacak. Amaç o.
Ceyhun Bey, size de soralım.
Buyurun.
Mart, Nisan gibi sezon bitmeden yeni sezona dair bir transfer açıklaması gelebilir mi? Belli aşamaya geldiğiniz oyuncular var mı?
Gelebilir. Defaatle şunu belirtmeye çalıştım. Biz bir planlama çerçevesinde bütün her şeyi yapıyoruz ve ligi bitireceğimiz konumdan da bağımsız. Yani şampiyon olsak da, ikinci olsak da, kupayı kazansak da zaten bildiğiniz gibi gelecek sezondan itibaren Avrupa kupalarına katılmak için bazı elemeler oynanması lazım. Ve Türk futbolunda en çok yaşanan problemlerden bir tanesi o ki genelde takımlar yaz kamplarına çok fazla hazır şekilde gidemiyorlar ve bu eleme maçlarında çok ciddi zorluklar yaşıyorlar rakipler karşısında. Biz bu durumu bertaraf etmeye çalışıyoruz. O yüzden de olabildiğince erken takımımızın kadrosunu şekillendirme amacındayız. Bildiğiniz gibi gidecek oyuncularımız var. Yeni katılacak oyuncular var. Dolayısıyla Şubat, Mart, belki daha önce, belki daha sonra bir takım eklemeler olabilir. Ancak hep hedef yeni sezondan itibaren takımımızın dediğim gibi olabildiğince eksiklerini gidermiş şekilde yaz kampına, ilk kampa hazırlıklı olmak. Amaç bu.
Ceyhun Bey, peki Gedson'la anlaştıktan sonra bazı kulüplerin devreye girip bu konuda bir çalışma yaptığı iddia ediliyor.
Teşekkür ediyoruz.
Sizin bir açıkçası bu anlaşma sonrasında bu iddiaların ardından özellikle anlaşma şartlarında bir değişiklik yaptığınız konusu Gündeme geldi, konuşuluyor. Böyle bir durum var mıdır acaba?
Yok, duymamıştım onu bu arada. Yok, hiç kesinlikle öyle bir şey yok. Bizim şartlarımız zaten belliydi başından beri. O şartlar uyum sağlandı. Son dakikada biri araya girdi girmedi. Bunlar bizim bilgimiz dahilinde olan şeyler değil. Biz şartlarımızı zaten belirtmiştik. O şartlara uygun olduğu için de alımı gerçekleştirdik.
Peki. Sayın Başkan, müsaadenizle son transferi sonrası Batshuayi'nin de sezon sonu takımdan ayrılacağı için forvet transferi de konuşulmaya başlandı. Sosyal medyada bazı isimler var. Flash isimler var. Lacazette bunlardan biri, Suarez bunlardan biri. Böyle bir planlamanız var mı? İsimleri evet şu anda vermeniz zordur ama bir forvet transferi için bugünden bir planlamanız var mıdır?
Her konuda çalışıyoruz. Yani hepsinin gidebilecek yerine alternatiflerini koyabilecek tarzda planlarımız var. Ceyhun Bey sağ olsun, diğer ekip, scout ekibimiz, arkadaşlarımız bu konuda çalışıyorlar. Bu sene biraz daha <clears throat> erken hareket etmek istiyoruz. Biraz daha çabuk hareket etmek istiyoruz. Ama elimizdeki alternatifleri birkaç tane belki çok marka olabilir ama diğerlerini marka olabilecek isimlerden seçeceğiz, değil mi? Yani biraz öyle bir amacımız var.
Forvet pozisyonu.
Markalarımızı kendimiz yaratmak istiyoruz. Belki bir iki tane evet abilik, kreatif sunum yapabilsinler, çocuklarımıza katkı verebilsinler diye ama amacımız marka yaratmak. Marka almaktan daha çok marka yaratmaya çalışacağız.
Aldığınız oyuncuyu parlatmak galiba.
Parlatmak, siz öyle diyorsunuz. Biz onları biraz daha marka yapmak diyoruz.
Bu arada teknik direktör konusu kapandı.
Evet.
Evet, sezon sonuna kadar Önder Karaveli ve yola devam edilecek. Ancak galibiyetler, beraberlikler, mağlubiyetler sezon sonuna kadar bu konuyu biraz speküle edecek gibi gösteriyor. Sezon sonu içinde bugünden konuşulan Şenol Güneş isim var, farklı isimler var. Bunlarla ilgili bir durum var mı bugün itibariyle tekrar konuşabileceğimiz?
Sevgili kardeşim, yani bunun neden böyle oluyor bilmiyorum. Hakikaten defalarca söyledim. Ben Önder Karaveli hocayla yola devam edeceğimi beyan ettim. Bizim yönetim kurulumuzun da kararı bu. Arkadaşlarımız da bu. Biz hocamızı seviyoruz, mutluyuz ve şu ana kadarki tavır ve davranışlarından aldığı sonuçlar dahi olmak üzere başarılı görüyoruz. Bu sebeple Önder Karaveli'den başka bir hocanın adını konuşulmasını da doğru bulmuyorum. Buradan da net bir şekilde söylüyorum. Şenol Hoca'yı severiz. Kıymetlidir. Türk futbolunda yeri önemlidir. Beşiktaş'a büyük katkılar vermiş. Ama benim hocam Önder Karaveli. Bitti. Bitti. Yani yola onunla devam ediyoruz. Başka eklenecek bir şey yok. Lütfen rica ediyorum. Hiç kimse de o gelecek bu gelecek diye ekleme çıkarma yapıp Beşiktaş'a zarar vermek için. Tabii ki zarar vermek istemiyorlar. Görüşleri bu ama. Maalesef o görüşler bize zarar <clears throat> veriyor.